Üzeyir Erdoğan ben, ERD Çelik AŞ'nin tek ortaklı yönetim kurulu başkanı olaraktan şu anda faaliyet gösteriyoruz. 2008 yılında Fatsa Sanayi Sitesi'nde küçük bir demirci olaraktan başladığımız bir firma. Yaklaşık 50 kişiye istihdam sağlıyoruz. Her geçen günde yatırımlarımızı gerek organize sanayi bölgesinde olsun, gerek kendimize ait bölgede olsun şu anda 3000 metrekareye yakın bir alanda hizmet veriyoruz. Arkadaşlara, çalışan arkadaşlarımıza, mesai arkadaşlarımıza ne kadar çok hizmet verirsek o kadar mutlu oluyoruz. O yüzden istihdamı artırmak için var gücümüzle uğraşıyoruz. Tamamen çelik odaklı olarak başladık. Çelik yapılar, prefabrik yapılar. Yaklaşık 5 yıldan beri Fatsa Organize Sanayi Sitesi'nde gerek dışarıdaki organize sanayi bölgelerinde yapmış olduğumuz anahtar teslimi firmaları, yatırımcı firmalara anahtar teslimi hizmet sağlıyoruz. Organize sanayi bölgelerinde gayet de başarılı olduğumuzu düşünüyoruz. Bunun dışında kapalı spor salonları, yüzme havuzları, bunların çatılarına da hizmet veriyoruz. Çelik çatıyı A'dan Z'ye firmamız anahtar teslim bir şekilde yapabiliyoruz. Her yeni yıla başladığımda ciromu yaklaşık her 3 katına çıkarmak için var gücümle uğraşıyorum. Bu yılda hedeflediğimiz cirolara ulaşmak için yeni yatırımlar yaptık. Yapmış olduğumuz yeni yatırımlarda plazma, CNC, kesim büküm olaraktan bölge halkına da hizmet vermeyi planlıyoruz. Bu bağlamda yaklaşık bir 3 kat daha büyüme hedefiyle 2024 yılının içerisindeyiz. Tabii bu bizim ekonomik sıkıntılar piyasada, Türkiye'de değil aslında bu ekonomik sıkıntı dünya genelinde maalesef var. Dünya genelinde olmasına rağmen ben yine hedefimizden şaştığımızı düşünmüyorum. Her gün mali verilerimizi incelediğimizde yukarıya doğru ivme aldığımızı görüyorum. İnşallah hedeflerimize ulaşacağız diye düşünüyorum bakalım. Üçüncü fabrikamızı kurduk. Üçüncü fabrikamız da Kumru-Korgan yolu üzerinde. Fatsa Organize Sanayisi'nde yapmış olduğumuz yatırım ikinci yatırımımızdı. Şu anda Kumru-Korgan yolu üzerinde iki dönüm üzerine kapalı alan plazma, CNC kesim büküm olaraktan ve prefabrik yapı olaraktan prefabrik konteyner olsun ve prefabrik böyle köylere bağ bahçe evleri olaraktan dediğimiz prefabrik yapılar yapıyoruz. Yapmış olduğumuz işlerin hepsini anahtar teslim yapıyoruz. Şu anda tiny house üzerinde çalışıyoruz. Bunları taşınabilir römork olaraktan, bunların ruhsatlandırma boyutunda, bunların yapımı ile alakalı fiziki olaraktan bir yerlere ulaştık, bitirdik. Bundan sonra inşallah kendi markamızı yapıp belki ihracata da yönelebiliriz inşallah diye düşünüyorum. Yaklaşık 5 yıl içerisinde tamamen hiç eksiksiz bir şekilde artık yurt dışına ihracata dayalı da bir şekilde alt zemin oluşturmak için uğraşıyoruz bakalım. Ben bir yıl sonra ihracata dayalı ürünlerimizi gönderiyoruz. Yurt dışına artık pazarlıyoruz diyebiliriz diye düşünüyorum. CNC kesim olaraktan gerçek anlamda Şu anda bölgede 2-3 firma belki yapıyordur bunu. Kendi ihtiyaçlarımızı gidermek konusunda, hızlı bir şekilde çözüm üretme konusunda, dışa bağımlılığı bitirmek için kesim ve büküm konusunda kendimize olan ihtiyacımızı giderip ardından dışarıdaki iç piyasadaki arkadaşlarımıza da hızlı çözüm ortağı olmak için var gücümüzle uğraşıyoruz. Karadeniz iş dünyasına şöyle seslenelim. Biz ERD Çelik firması olarak gerçek anlamda Karadeniz'deki yatırımcıların bir paydaşı, bir iş arkadaşı olmak için var gücümüzle, tüm ekibimizle daha hızlı çözüm ortağınız olmak için Fatsa ERD Çelik AŞ firması olarak hazırız diyorum.